Mutluluğa bir ömür istediler. Sevilmek istiyorsan canını ver dediler. Bir yudum mutluluğa bir ömür istediler. Sevilmek istiyorsan canını ver dediler. Şu vefasız alemin her şeyine darıldım. Akan gözyaşlarını elinle sil dediler. Şu vefasız alemin her şeyine darıldım. Akan gözyaşlarını elinle sil dediler. En büyük haksızlığı, en büyük şanssızlığı, bir ömür mutsuzluğu bana reva gördüler. En büyük haksızlığı, en büyük şanssızlığı, bir ömür yalnızlığı bana reva gördüler. Şu vefasız alemin her şeyine darıldım. Akan gözyaşlarını elinle sil dediler. Şu vefasız alemin her şeyine darıldım. Akan gözyaşlarını elinle sil dediler.